İkra sen ağacı zıplatıyorsun şu anda, biliyorsun değil mi? Koskocaman ağaç şu anda zıplıyor. Dur şöyle bakayım. Göz, gö bak bak bak. Görüyor musun? Bak ağaç zıplıyor şu anda.
Ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun evet. Sen nasıl yapıyorsun bunu? Ne kadar da güçlüsün sen. Hira'ya baksana, Hira uzanmış. Hira sen niye uzandın orada? <laughs> Niye uzandın? Kız sen niye öyle uzandın? Neye bakıyorsun sen?
Anne.
He?
Ben yapacağım.
Düşüyor düşüyor Hira düşüyor Hira düşüyor Hira düşeceksin. Aç İkra. Kız ağaç yatmış yatmış uyuyor galiba. İkra oraya oturabilirsin bak. Aa, ağaç çok güzel olmuş değil mi?
Bu güzelse.
Aa, İkra otur otur zıplayabilirsin üzerinde. Otur bir zıpla bakayım. Kocaman ağacı zıplatıyorsun bak bak. Beraber beraber.